Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, şekerimizden de tahmin ettiğiniz gibi SKELE-REX alacağım. E, bunu ben bayağıdır bekliyordum, çok seviyordum, biriktireyim dedim. E, ve şekerim dokuz bin sekiz yüz. E, nasıl alacağım diyorsanız da hemen şuradan kafaslı abimizden alalım. Evet, on bin oldu ve geliyorum. Çok heyecanlıyım. Alıyorum. Aldım. Aldım. Vallahi aldım. Gördüğünüz gibi envanterimizde duruyor. SKELE-REX daha gelmedi. Fotoğraf evet geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya ne yapacağız? Bunun trade'ini çekeceğiz. Neler veriyorlar. Ama tabii ki de vermeyeceğim çünkü ya bunu biriktirmek benim için bayağı zordu yani. Zordu ve bunu ben tekrar alamam. Yani her şey verseler yine ben bunu tekrar alamayacağım için. Atıyorum dört tane Cerberus verseler vermem. Değerinden değil abi. Ben istemiyorum yani. <laughs> Nasıl diyeyim? Bunu trade'lemek istemiyorum abi. Çünkü bu değerlenecek. Ben bunu bir daha nereden bulacağım? Hangi gün kasacağım? Değil mi? Hangi Robux'u alacağım? O da var. Yani hadi Robux mu olsa neyse diyeceğim. üç yüzü harca, pardon üç yüz diyorum. altı bir altı yüz arayarım, bir de üç yüz arayarım. Alırım tekrar ama benim Robux'um olmadığı için son Robux'umu da zaten son ve ilk Robux'umu da şeye harcamıştım. Limonata standına, gördüğünüz gibi o da burada. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize bay bay.